Hint yağı kullanarak elde ettiğiniz sonuçları sadece yüzünüzde değil, birçok farklı uygulamada nasıl on kat artırabileceğinizden bahsedeceğiz. En az dört bin yıldır varlığını sürdürüyor. Bazı eski Mısır mezarlarında bulundu ve binlerce yıldır Çin tıbbında, Hint tıbbında kullanılıyor. Yine de değiştirilmemiş haliyle aslında oldukça ölümcül bir zehirdir. Yağın yapım sürecinde vücudunuza sürebileceğiniz en iyileştirici şeylerden biri haline gelmesi için bazı maddeler çıkarılır. Öncelikle aldığınız Hint yağı türünden bahsedelim. Eğer organik olmayan, soğuk preslenmemiş ticari bir Hint yağı alıyorsanız, içinde petrol ürünlerinde bulunan heksan adlı bir kimyasal madde de olabilir. Heksan içermeyen, soğuk preslenmiş, organik ve koyu renkli bir şişede olanını tercih etmelisiniz. Çünkü cildinize süreceğiniz yağın bayatlamış ya da fazla rafine olmasını istemezsiniz. En yoğun yağlardan biridir, fakat içinde öyle nadir bir şey var ki, başka hiçbir bitkide bulunmaz. Yüzünüzdeki bir lekeyi yok edebilen, risinoleik asit adında doğal bir kimyasaldır. Kırışıklıkları giderir. Son derece nemlendiricidir. Hint yağı, cildinizin üç katmanının tamamına nüfuz edebilme özelliğine sahiptir ve bazı durumlarda vücudunuzdaki belirli türdeki şişlikleri bile çözebilir. İnsanların yaptığı en büyük hatalardan biri, yeterince düzenli kullanmamalarıdır. Bir kez deniyorlar ve mucizelerin olmasını bekliyorlar. Düzenli olun. Daha uzun süre kullanın. Bazı durumlarda değişimi görmeye başlamak için bunu haftada üç kez, en az otuz gün ile altı hafta boyunca yapmanız gerekir. Yani sadece çok az bir miktar kullanmak ve gerçekten yüzünüzün farklı bölgelerine iyice yedirmek istiyorsunuz. Ve aslında yüzünüzü nemlendirmeye yardımcı olduğunu göreceksiniz. Hint yağı kullanmanın kirpiklerinizde veya hatta kaşlarınızda en büyük faydalarından biri, kirpiklerinizin ve hatta kaşlarınızın uzamasını ve kalınlaşmasını artırma eğiliminde olmasıdır. Cilt etiketlerinde, sillerde işe yarar. Bu tür şeyler için ben ayrıca iyot ve sarımsak da eklerdim. İyot, östrojeni azaltmaya yardımcı olur. Bazı insanlar kuru gözler için doğrudan gözün kendisine bile kullanıyor. Hint yağının yapabileceği bir diğer önemli şey ise bağışıklık sisteminizin gücünü artırmaktır. iki saat içinde diyelim ki diş taşınız var. Hint yağı, diş taşını çözmeye yardımcı olma yeteneğine sahiptir. Diyelim ki karaciğerle ilgili bir sorununuz var ya da belki vücudunuzun herhangi bir yerinde çok kötü bir artritiniz var. Bu yüzden Hint yağı paketleri kullanılır, vücudunuzun farklı bölgelerine, hatta karaciğere bile koyarak karaciğer tıkanıklığını gidermek ve safra akışını artırmak için kullanılır.
Bunları Amazon'dan ya da internetten satın alabilirsiniz. Bunlar, Hint yağına batırdığınız belirli türde bezler veya pamuklardır ve ardından bir bandaj gibi vücudunuza belirli bir süre boyunca uygularsınız. Hint yağı cilt üzerinden derinlemesine nüfuz ettiği için, örneğin bir kistiniz varsa yumurtalıklarınızın üzerine ya da meme üzerine bu paketleri kullanabilirsiniz. İyot nedeniyle deniz yosunu, sea kelp aldığınızdan emin olmalısınız. İyot, östrojeni azaltmaya yardımcı olur ve genellikle fibrokistik meme sorunları aşırı östrojenden kaynaklanır. Aslında D M S O adında bir şeyi de ekleyebilirsiniz. Bu madde doğrudan cilde nüfuz eder. Oldukça derinlemesine nüfuz eden bir maddedir. Ayrıca alt sırtınızda herhangi bir artrit türü varsa, magnezyum yağı eklemek de çok önemlidir. Hatta dizlerinize, ayaklarınıza ya da ellerinizdeki artrite bile sürebilirsiniz. Hatta omuz kaslarınıza, trapezlerinize bile sürebilirsiniz. Böylece gece uyumaya gittiğinizde çok, çok rahatlamış olursunuz ve derin uykuya geçmeye hazırsınızdır. Cildiniz için önereceğim başka bir küçük taktik ise, eğer gerçekten cildinizi bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız, yüzünüzü bir buz banyosuna daldırın. Sonra Hint yağı ekleyin. Bu kombinasyon, cildimizde gerçekten harika bir etki yaratacak. Buna birkaç şey daha ekleyebiliriz. kırk sekiz saatlik ya da hatta yetmiş iki saatlik bir oruç tutmaya başlayabilirsiniz. Bu süreçte vücudunuz tüm ölü şeyleri ve ölü hücreleri temizlemeye başlayacak ve bunları yeni hücrelerle değiştirecek. Bu ek adımı da eklemek, cildinizi bir üst seviyeye taşıyacaktır. Tüm bu harika şeylerin cildimiz için çok katmanlı bir etkisi var. Ve tabii ki bu aynı zamanda ne yediğinize de bağlı. Bir diğer gerçekten önemli uygulama ise herhangi bir yara izi, çatlak ya da hatta yaralanmadan kalan izler üzerinde. Bunları kullanıp cildimize ovarak büyük faydalar görebilirsiniz. Hint yağı aynı zamanda saç büyümesini de aktive eder, bu yüzden saç derinize sürüp saçınızın uzamasına yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca antimikrobiyal etkisi sayesinde kepek ve kuru saç derisi için de iyidir. Eğer saç deriniz için saçınıza yardımcı olması amacıyla kullanacaksanız, Jamaika siyah Hint yağı kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ayrıca, diyelim ki vücudunuzda çok fazla iltihap var ve Hint yağı çok güçlü bir antiinflamatuar, tüm vücutta sistemik bir etki yaratmak istiyorsunuz, o zaman ayaklarınıza sürebilirsiniz. Ayaklardan emilir ve tüm vücutta kana karışır. Tabii ki eğer dizlerinizde ya da parmaklarınızda artrit varsa, ellerinize, dizlerinize ya da belinizde ağrı varsa belinize de sürebilirsiniz. Ve bu sonuncusu önemli. Eğer hamileyseniz, Hint yağı aldığınızda erken kasılmalara neden olabileceğini unutmayın, bu yüzden doğum zamanı gelmediyse bunu yapmamalısınız. Ve bu arada, eğer Hint yağı ile ilgili birinci bölüm videomu izlemediyseniz, onu tam buraya koyacağım. Bir göz atın.